Feel my own adrenaline, yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, yeah.
Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yanımda gördüğünüz gibi bir arkadaşımız beni nereden bulmuş bilmiyorum ama bayağıdır zaten oyunda da ekliydi. Görüyordum bazen. Abi gördüğünüz gibi bana taş alacağını söyledi. Ben de bu arkadaşımızı trolleyeceğim. Hesabımı çalmaya çalışıyor abi. Şu an zaten belli hesabımı çalmaya çalışıyor. Kardeşim taş ister misin? Ben yazdım ne taşı? Diyor oyundaki taşı ister misin? Kaç değerine yani? İstediğin değerde benim param var. Kendine niye almıyorsun dedim. O da 2 hesabım max, 4 hesabım var. Taş ihtiyacım yok. Ben de he anladım yazdım. Sonra ben de buna bekle bir dakika dedim ki videoyu alacağım arkadaşlar. Bu hırsız kardeşimizi biliyorum, max'ı yaşı maksimum 10'dur ya da 12'dir. Hadi kardeşim işim var yazmış. Bir de kardeşim yazıyor abi, senin yaşın maksimum 10-12 ya. Abi şimdi ben bunu güzel bir trolleyeceğim. Tamam döndüm yazacağım. Şimdi tamam. Veriyorum. Annemle konuştum yazacağım. Bakalım ne yazacak abi. Güzel bir troll yapacağız abi. Şimdi başka bir hesap vereceğiz. Başka bir hesap vereceğiz. Bakalım nasıl bir tepkisi olacak. Tamam söyle. Söyleyeyim ne? Yok mailli bir tane hesap vereyim abi. Böyle çalıntılardan falan bir tane hesap vereyim. Ne verebiliriz? Sallayalım abi. Ne yapalım? Ahmet mi yapalım? Ahmet 34 et yopmail yazalım abi. .com. Şifreyi de vereyim yazayım mı acaba? <laughs> İster mi? Şifreyi de vereyim mi? Ama çalma yazayım. Abi buna güzel bir troll yapacağız. Ama çalma hesabımı. Please yazalım. Abi arkadaşımızın yaşı maksimum 10-12 ya. Uğraştığı şeylere bak. Ben bunu nereden ekledim abi? Bir tane de bir tanesi varmış. Şifre olur daha kolay, çalmam asla. Güveniyorum yazacağım sana. Güveniyorum sana.
<laughs> Abi bu niye? Neyse dur dur dur. Şifreyi ne diye sallayalım abi? Bir şey sallayalım bakalım ne yapacak. Şifre ne yapalım? Ahmet 1 2 3 3 2 1. Sallayalım böyle bir tane. Bakalım ne yazacak. Deniyor mu acaba şu an? Abi gördü benim hesabım gibi bir hesabı. Dolandırıcı. Maksimum 10 yaşında gelmiş bu hesabı çalmaya çalışıyor. <laughs> Abi. Ama abi bizim hesap da bayağı iyiymiş yani. Bu arada tüm karakterleri de maxladık. Bunlar bile max. Ben olsam ben de çalarım. <laughs> Şaka şaka. Neyse bakalım ne yazmış. Tamamdır kardeşim, taş gelir sana bir ara. Bir ara nasıl? Bir ara derken yazalım. Sen bekle beni 2 dakika. Bekliyorum hadi bekliyorum. Bu arada videoyu kesmeyeceğim arkadaşlar. Kesinlikle kesmeyeceğim. Yarın falan yani 10 ay olması. Abi, <laughs> ya hırsıza bak ne alaka izleyeceğim. Hemen gelir normalde. Hemen gelir normalde. Yazdım. Bu arada arkadaşlar söylemeyi unuttum. Az sonra bakın bu video yayında olduğu an ben NoNoLive'da yayında olmuş olacağım. NoNoLive'dan beni takip etmeyi unutmayın. NoNoLive ID'mi de açıklama kısmına bırakırım. Veya yorumlara da yazarım. NoNoLive'e gelmeyi unutmayın. Az sonra yayında eğleneceğiz, kopacağız. Öyledir, ben de kardeşim daha farklı. Ha, anladım yazalım. Anladık yazdım. Neyse sıkıntı yok. Anlamaz zaten bu ya. Sen bekle, onaylatıp geleceğim. Tamam. Teşekkür ederim falan yazalım. Teşekkür ederim. Abi harbi harbi çıktı. Abi harbi harbi çıktı ya. Şu an hesabı denemeye gidiyor. Abi şu an hesabı denemeye gidiyor arkadaş. Gerçekten hesabı denemeye gidiyor. Ya bu beni davet etmişti de neyse. Abi ciddi ciddi hesaptan çıktı. Hesaba girmeye çalışıyor.
Bekleyeceğim. Ben o zamana kadar şu haberlere falan bakayım ya. Yengeçlik de geldi. Hyper videosunu biliyoruz. Yeni bir şey yok herhalde. Ha yazıyor. Kardeşim. Öyle bir e-posta gözükmüyor. Nasıl hesabımı çaldın deme yazacağım. <laughs> Ciddi ciddi adam yazmış ya. Gerçekten adam diyorum ama maksimum yaşı 12. Hayır, taş alacağım sadece. Ben zaten sana bilerek başka hesap vermiştim. Başka hesap verdim. Bu hesabı istiyorsan maç atacağız. Hesaplaşma. Kabul mü yazayım? <laughs> Abi bilerekten yanlış hesap verdiğimi biliyor. Yazmış, e-posta gözükmüyor. Hayır, taş alacağım sadece. Denedim, 2 saatte gelecek ama e-posta yanlış. Beni niye kandırdın? Güvenmek için yazalım. Güvenmek zorunda kaldım yazayım. Neyse. Seni edeceğim yazmış. Ezeceğim seni, kabul. Tamam yazmış. Ben çıkıyorum abi, bir dostluk kuracağım. Bekleyin. Onunla bir tek hesaplaşma atalım. Acaba nasıl oynuyor? Gel buraya aslan parçası. Kaç kupası? En aşağıda. Aynen 9000 kupaymış bu arada. Şaka maka 9000 kupa olmuş. Aslan parçası. Gel gel seni bir yeneyim. Direkt hazırımı verdim. Bakalım ne seçiyor. Bakalım kim kimi ezecek. Bir el yazacağım. Bir el. Abi iki el çok uzun sürüyor. Bir el oyun ne ya? Bir el oyun ne? İlk kim ölürse tamam, bir el. Bir el, bir el. Abi iki el olursa çok uzun sürer ya video. Abi bir el daha iyi, tamam. İlk kim ölürse o hesabı kaybeder, tamamdır. Abi hırsız olduğu nereden belli ya? Taş alacağım dedi, şimdi hesabını oynuyor benimle. Neyse ben hazırımı verim, belki anlamadı hazır verir.
Aha başladık. Güzel. Güzel. Acaba ne aldı o? Oo, Crow almış. Çok tehlikeli. Abi Crow almazsın ya. Lan sen beni nereden gördün oğlum? Yük yok bu arada abi. Bir tane çaldık şuradan. Sen de benden çalmıştın. Abi Gale'ı öleceğiz ciddi ciddi ya. Abi botu öldü. Ama o benden önce öldü. Bir dakika, o benden önce öldü. Bir dakika. Ben 5. oldum. Abi o benden önce öldü. Buraya da daha gelmedi. İlk kim ölürse o hesabı tamam, bunu görmüştüm. İlk sen öldün yazayım. İlk sen öldün. Lan şimdi de alayım diyor. Ölen sen oldun ilk. Ya bana diyor ilk sen öldün, adama bak. Ya burada gözükmüyor. Yalan atma bak. Bak kardeşim. Abi ben bunu trolleyeceğim ya. Tamam veriyorum yazayım. Hızlı gir ama. Ne yazayım abi? YuSuF. Şurada YuSuF yazıyor ya. Oradan anlasın diye YuSuF yazacağım. YuSuF GFB 34 @gmail yazalım abi. @gmail.com. Şifre şöyle yapayım. YuSuF. Ya YuSuF B, YuSuF Fenerbahçe, tamam. YuSuF B 1907. Bu arada Messenger'dan da bir hesap geldi. Arkadaşımız yetecekti. Tamamdır, bekle sen. Bekliyorum ha. Yine çevrimdışı oldu abi. Bunun kadar dolandırıcı bir insan görmedim be. Ya bir insan dolandırıcı olur ama bu kadar dolandırıcı olmaz. Gerçekten yani. Bu arada oyuna bayağıdır giriş yapmıyordum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi de ödüller bayağı birikmiş. Bunları da yapmam lazım bir ara. İstiyorsanız sizlerle birlikte bu kupaları kasabiliriz. Şu etkinlikleri de yapmış olurum ben de. Aha girdi oyuna.
<laughs> Abi şimdiden troll olduğunu söyleyeceğim yoksa video bayağı uzun sürecek. Ne yazacak? Sen bana dalga mı geçiyorsun ha? Evet, dalga geçiyorum dostum. Evet. Şöyle yapalım. Biraz kudursun. Kudur. Kudur er nedir ya? Neyse abi, bununla da var ya müthiş troll geldi ya. Abi ama hak etti. Şerefsiz bedava taş. Küfretme yazalım lan. Küfretme. Yallah lobiye yazalım. Yallah lobiye. Aslan parçası. Brawl Stars YK YouTube kanalındasın. Yayında olacaksın. Kayda aldım yazalım da. Kayda aldım seni. Atma yazdı. Yalan atma. Görürsün izlerken haline gülersin. Öyle ismin olur abi, bana velet abi, şunu arkadaş ekleyin. Bunu bir güzel trolleyin. Aha da etiketi gösteriyorum. Abi bunu bir güzel trolleyin. Eğer böyle video kaydı falan alırsanız bana da gönderin. Bunu Instagram'da paylaşalım. Etiketi burada yazıyor arkadaşlar. Bunu videosunu alabilirsiniz. Velet işte. Neyse arkadaşlar, videomuz bayağı uzun oldu. Ben o videodan da çıkayım. Sıkıldım artık abi ya. Bu nedir? Her zaman her zaman böyle şeyler yapıyorlar. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Güzel bir troll oldu bence. Yani siz eğlendiniz mi bilmiyorum ama bence gayet bir güzel troll yaptık arkadaşımıza. Yani böyle troller değil de daha çok oyunda böyle rakiplere falan kendi takımında arkadaşlara troll yapmamı istiyorsanız da bu videoyu bir 30 like gelirse bu serinin devamı gelecek arkadaşlar. Daha doğrusu bu arkadaşımız için de yorumlara hırsız yazalım. Hırsız Murat yazalım. Neyse fark etmez. Yazmasak da olur. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar da umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma hala abone değilsiniz. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.